Hoş geldiniz küçük bey.
Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz küçük bey.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin Mert.
Hoş geldiniz efendim.
Bak, burayı senin için hazırladık. Beğendin mi? Çok güzelmiş. Hepsini ben seçtim senin için.
Bir şey daha var.
Ne o, benim haberim yok.
Haberin yok. Çünkü bu bir sürpriz. İkinize de.
Neymiş o?
Dedenizle hazırladık sürprizi. Bugünü babalar ve oğulları günü ilan ediyoruz.
Babalar ve oğullar günü mü?
Evet. Ve hiç vakit kaybetmeden çıkıyoruz.
Nereye?
Ya Osman abi bu soğukta kim gelecek parka ya?
Kilimci gelecek.
Kilimci kim ya?
Oğlum hadi çalışalım. Çalışalım, ağlamayana meme yok. Çalışmazsak para kazanamayız. Çalışalım zaten bak sinirlerim tepemde, yoksa bu Memo'nun yokluğu beni delirtecek iyice. Hadi.
Herkes duysun, herkes bilsin.
Çilingir Osman burada.
Çilingir Osman kim lan?
Sen.
Oğlum. Yavrum. Yakışıklı. Biz burada ne yapıyoruz? Sihirbazlık yapıyoruz değil mi aslanım? Değil mi akıllım? Değil mi oğlum? Değil mi Bedirciğim? Değil mi ayı?
Ne dedin?
Oğlum. Hadi bak. Hadi başlayın şu işe, daha yüksek sesle yapın. Hadi bak sinirlerim bozuldu ha. Vallahi ikinizi toplasak bir tane memo etmiyor yani.
Ya gidiyorum ben ya.
Şş, nereye?
Ya acıktım ben ya.
Ay senin midene... Püh!
Ya Osman abi kimse yok baksana. Boşuna donacağız burada.
Tamam lan tamam. Hadi madem buraya kadar geldik. Sana bir numara yapayım da öyle gidelim bari hadi. Şimdi şu elimde gördüğüm peçeteyi alıyorsun. Parçala bakayım onu. Ha, parçala parçala parçala. Tamam. Top yap şimdi onu güzelce şöyle. Yap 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 yap. Şimdi bu numaranın adı sihirli kalem. Ver bana onu. Şimdi bu senin parçaladığın mendile bir hokus pokus deyip kalemi değdir bakalım.
Fokus fokus.
Şimdi al bunu aç.
Vay olaya gel.
Gel tabii koçum. Biz bu işi işin erbabından öğreniyoruz ya. Boru mu yani?
Uyumuşlar.
Yoruldular tabii.
Sonunda baba. Sonunda kavuştuk oğluma. Şimdi tamam olduk biz.